Kafamda bir fikir var, yapalım istiyorum. Şimdi senin albümdeki fotoğraflar çok acayip fotoğraf. Şu fotoğrafları çok kısa göstereyim. Bir dakika gösterme. Her şeyden vazgeçiyorum bir anda alıp. <laughs> Delireceğim, sıkıştım kaldım yani. Bir insanı alıp bambaşka bir hale getirebiliyorsun. Daha doğrusu vezir de edebiliyorsun, rezil de edebiliyorsun fotoğraflarında.
Şimdiye kadar rezil etmedik ama inşallah bundan sonra vezir etmeye devam edelim.
Evet, etmezsin ama yani edebilirsin. O potansiyel de var yani.
İstesem ederim, evet.
Edersin. Ben şimdi <laughs> o ses tonundan anladım ben seni.
Photoshop sağ olsun.
Photoshop'la yapıyorsun. Photoshop'u da çok iyi kullananlardansın.
Evet, evet.
Şimdi ben diyorum ki buradan iki tane arkadaşımızı seçsek üniversitede. Bir kız bir erkek. Onları içeri göndersek. Sen bildiğim kadarıyla makyöz getirdin.
Evet.
Kostüm getirdin.
Evet.
Kuaför getirdin.
Evet.
İçeride onların bir ilk halini, buradaki hallerini, bir de yirmi yirmi beş dakika sonra bittikten sonra senin son çekeceğin kareyi Mehmet Turgut birisini alır ne hale getirebilir görebilir miyiz?
Yani hep iddiamız var ya, ben ilk on dakikadır fotoğraf diyorum ve yaklaşık benim çekimlerim, sen de biliyorsun, seninle de bir çekim yaptık.
Evet.
on beş yirmi dakika arası sürüyor. Bunu da burada ispatlamış olalım.
Tamam, ispatlayalım. Niyeti olan var mı? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Vay be. <laughs>
Gel abi, gel, gel. Bir tane de bayan, gel.
Ben istiyorum. <laughs> Değil mi? Aradan çıkarttı.
Bizimkini çek de bedavaya gelsin.
Mehmetciğim boy pos olarak iyi midir bu iki arkadaş?
Muhteşem abi. Düet fotoğraf çektirmek istiyoruz.
Gel bakayım bir.
Bizim klip çekimi.
<laughs>
Olur, bunlar olmuş, gel.
Abi aynı benim, benim gibi seçiyorsun.
Gel. Olur mu abi?
Ben de öyle seçiyorum abi modelleri.
Tamam, böylesin. Bu iki arkadaşa, bir arkadaşlara bir bakın şöyle.
<laughs>
Bu iki arkadaşa iyice. Kamera bir çeksin bu iki arkadaşı. Hangi, nerede, neredesin?
Zonguldak Karaelmas.
Zonguldak Karaelma. İsimler nedir?
İbrahim Furkan Başar.
İbrahim, Ezgi. Bu iki arkadaşı hemen biz içeriye. Şu merdivenlerden çıkıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Efendim?
Sağ dönün benim stüdyo.
Öpsen. Allah gel öpeyim. Gel öpeyim gel. Ya bir git lan abi. Hadi gel. Gel gel gel. Gel. Yapar. Merdivenlerden. Merdivenlerden çıkın çocuklar. Oradan bize iki çay, bir... Başka bir şey içen var mı? Vallahi. Tost most Allah'ını seversen.
Oralet. Oralet varsa.
Oralet. E, Ümit Sayın'a oralet. Kakao isteyen var mı? Kakao. Evet, hazırlar mı arkadaşlar?
Hazırlar.
Ha?
Ekip biliyorsun her zamanki gibi çok güzel çalışmış.
Ya evet. Biliyorum biliyorum. Daha var. Zamanı var da Mehmet'e sordum sadece hazırlar mı diye. Ee, buradaki iki üniversiteli arkadaşımız şu anda arka feci görmeniz lazım durumu. Tanınmayacaklar. Çok acayip olmuşlar yani. Çok güzel olmuşlar.
Yani ben şeyi söylemek istiyorum. Ee, birçok iş gibi fotoğraf da aslında bir ekip işi. Ben bir, bir takım şeyleri, her şeyi tek başıma yapmıyorum. Yapamam da zaten.
Evet.
Ee, sevgili Umut, Simay, e, Eren, bunlar, onlar hep beraber içeride çalıştılar.
Müthişler, müthişler.
Ee, sevgili Önder saçlarını, makyajlarını yaptı ve her zaman da çalıştığım ekip zaten.
Hocam Photoshop'a kızıyorlar mı?
Abi bir, bir tek bir tek biz, bizim ülkemizde kızıyorlar, bir de sadece bana kızıyorlar.
Yani sen kullanıyorsun ya, bir fazlasıyla kullanıyorsun.
Niyeyse.
<laughs> Niye?
<laughs> Yani aslında e, Photoshop'a kızma hikayesini ben pek anlayamıyorum. Çünkü ben e, söylediğim gibi az önce bir asırdır ailesi fotoğraf çeken bir fotoğrafçıyım. E, o yüzden de siyah beyaz renkli karanlık oda, hayatımın birçok kısmı gençliğim karanlık odada geçti. E, şimdi bir rahatladım yani, kahvemi koyuyorum, bilgisayarım rahat rahat yapıyorum fotoğraflarımı diye. Sürekli azar işitiyorum sağdan <laughs> soldan.
Ya acaba yanlış mı anla? Yani sep, sepya da bir fotoğraf türü değil midir? Yani sepya değil mi?
Evet.
Rengiyle oynarsın.
Yani aslında bir balık gözü objektif taktığın zaman bile bu bir müdahaledir.
Yani öteki türlü de oynayamaz. Yani, yani sonuçta müdahaledir yani.
Sonuçta evet.
Hazır mı? Resimler hazır mı? Ya çok acayip bir an. Ben öyle zannediyorum yarın televizyonlarda her tarafta bu gösterilir yani şu olay. İki kız, bir kız arkadaşımız, bir erkek arkadaşımızı buraya programın başına çıkartmıştık biliyorsunuz. Onların arka taraflarda önce Mehmet Turgut onların normal fotoğrafını çekti. Bir de son hallerinin fotoğrafını çekti. Birazdan kendilerini de buraya alacağız, göreceğiz ama bir ilk halinin fotoğrafını görelim ee, arkadaşın. Erkek arkadaşım. Evet. İlk hali. Öncesi böyle. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi klasik bir üniversite tişörtümüz, saçımız, sakalımız. Ee, öncesi bu. Mehmet Turgut'tan sonrasını hep beraber merak ediyoruz. Fotoğrafı biraz kenara çekip Mehmet Turgut'tan sonrasını bir getirebilir miyiz? Bakalım ne olmuş? Son hali nedir arkadaşın? Evet. Evet. Evet, çok acayip. Mehmet gerçekten de çok acayip ama.
Abi sen çok işimi kolaylaştırdın. Süper yakışıklı bir arkadaşı seçmişsin.
Evet, yakışıklı bir adam denk geldi gerçek.
Yani eli yüzü çok düzgün gerçekten.
Yani kızımız da güzel ama güzel bir kız denk geldi. Evet.
Maşallah.
Kız arkadaşın resmini görelim. İlk halini, öncesine. Evet, öncesinde gel. Boynu bükükler. Evet ve sonrasını görelim hep beraber. Mehmet Turgut'tan sonrası. Evet, harika. Şimdi alkışlarla onları buraya davet edelim bakalım, gelsinler hep beraber. Buradan giderlerken abi bir öpeyim mi, abi bir sarılayım mı var. Şimdi de bu havalarla elimi uzatıyorum, merhabalar falan diyor böyle. Ne diyorsunuz son hallere?
Abi
Acayip.
Ha, çok acayip değil mi?
Acayip.
Ben bayağı yeni sihirbaz konuk geldi falan zannettim gördüğünüzde. Vallahi arka tarafa geldiğinde <laughs> tanımadım yani.
Ablanın ee, kolları da mı budadık, ne yaptık yani? Hani, tamamen mi değişti kendisi? Bir dön şöyle ya, bir dön şu, vallahi inanılmaz ya. Harika. Hocam bir müzik yapsak da şöyle bir yürüyüp gelseniz olur mu ya? Şuradan bir yürüyüp, bir yürüyüp gelin bak.
Bir dakika, bir dakika. Dışarısı değişti de içerisi hala aynı olduğu için hala bak giderken böyle gidiyor. Bakkala çıkmış da hava soğuk. Hava soğuk böyle gidiyor. Ya kayıyor, düşmesin diye yapıyorsun. Abi bir hava ya, bir hava kıyafette gidik. Şöyle bak ben size yapayım abi. Gel çekil kenara. Böyle. O mankenlerin, modellerin son bir hareketi vardır değil mi öyle? Bir acayip, ya yap bir daha böyle yaparlar bak, geliyor abi. Bu şey, bu şey gibi yani. Al, al giydim, al sana, al sana, ne? Ne ya, ne? Al buradan da bak tamam işte, daha ne olacak? <laughs> Evet, alalım böyle sizi. Sizden şimdi bizim bir ricamız var. Bugün sizleri seçtik. Böyle giyindiniz, kuşandınız. Sizden tek ricamız yarın okula da bu kıyafetlerle. Ee, sabah neler neler hissediyorsun, neler düşünüyorsun? Ne oldu? Hiç bu kadar değişeceğini tahmin ediyor muydun?
Yok, tahmin etmiyordum.
Nasıl buldun kendini?
Yani çok değişikti. <laughs> Ne diyeyim ya?
Ne diyeyim? Peki sen?
Ben işte aldığım tepkilerden sonra herhalde bu
Arkadaş mikrofon tutuyor sana. Buraya hala böyle konuşuyor. Ha. Evet.
aldığım tepkilerden sonra herhalde her zaman böyle dolaşırım diye düşünüyorum.
Beğendin yani bu durum. Beğen.
Beğendim tabii ki.
Ben, ben önce cesaretinizden dolayı sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Zaten çok güzel bir hanımsınız. Çok yakışıklı bir adamsınız. Mehmet Turgut sadece ufak bir fırça attı.
Teşekkür ediyorum.
Aynen öyle.
Alkışlar hem Mehmet Turgut'a hem de bu iki arkadaşımıza. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Oh de.